Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi modeli sizinle birlikte kuracağım arkadaşlar. Önce de model çıkarım yapmadım, vaktim olmadı. Şöyle küçük serum halkalar kullanacağım modelimde. Bunlar en küçük boy serum halka. İsterseniz 10 zincir çekip kapatıp halka oluşturabilirsiniz modelde. İpimi şöyle tığıma sabitliyorum. Serum halkamı alıyorum. İçine girip sabitliyorum ipimi. Şimdi buraya 10 kez 4 zincir kapatacağız. Yani 4 zincir çekip kapatacağım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4 zincir girip kapattım. Bu da 2. 1, 2, 3, 4 zincir girip kapattım. 3. 10 tane olana kadar bu işlemi yapacağım. 9 tanesini kapattım. Bu da sonuncu. 4 zincir çekip halka içerisine kapattım. 10. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradan ilk yuvamın içerisine girip kapatıyorum. 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bırakıyorum. İkinciye girip kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Arada bir tane bırakıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bırakıp ikinciye giriyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bırakıp ikinciye kapatıyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bırakıp bakın bunun ilk başladığımız noktaya kapatıyoruz.
Tam 5 tane bu işlemi yaptık. Şimdi yuvanın içerisine, ilk yuvamın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 1. 3 zincir çektim, girip kapattım. 2. 3 adet zincir çekip girip kapattım. 3. 3 adet zincir çekip girip kapattım. 4. 5. 3 zincir girip kapatıyorum. 6, 7, 8 ve 9. 9 kez 3 zincir kapattık. Hemen yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapacağım. Buraya da aynı işlemi yapacağım. Bütün yapraklara aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 9 kez 3 zincir kapatıyoruz hepsine burada olduğu gibi. Bakın arkadaşlar, hepsini aynı şekilde doldurdum. Şimdi buradan bu ilk başladığımızın dip kısmına batıyorum. İlmek alıp diğer ilmeğimin arasından geçirip burayı bir sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Küçük motifleri bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ekleme kısmına geçelim. Yeşil renk ipimi aldım. Buradan tığ battısından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu iki trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 4 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir çekip yandakinde sabitledim. Bu şekilde 2 tane yaptım. Şimdi 1, 2, 3, bir tane sinek var evde. O da şimdi benim video çektiğim alanı buldu. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi yapmış olduğum motifi alıyorum. 9 tane 3 zincir var ya arkadaşlar. 4 bir tarafa koyuyoruz. 4 bir tarafa, ortadaki 5. Yani şöyle 1, 2, 3, 4 sayıyorum. Şu 5.'den ortası oluyor. Tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekip bu iki trabzan arasına girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
4 zincir bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir yandakine girip sabitledim. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir aradan girip kapattım. 3 adet zincir yandaki tığ battıda girip sabitledim. 2 tane yaptık. Üçüncüden tutturduk. Yine 2 tane yaptık. Şimdi zincir çekeceğim arkadaşlar. Modeli ilk kez sizinle çıkartıyorum. Kaç zincir hep beraber ayarlayacağız inşallah. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuraya ulaşacak şekilde 13, 14 zincir yeterli gibi geldi bana. 14 zincir çekip çevirdim. Hemen buradaki yaprağın yine 1, 2, 3, 4 sayıp 5.'ye girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip dönüş yaptım bu yüzüne. Başına bir aldım, girdim zincire. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Çekmiş olduğum zincirle beraber 3 oldu. Burası dolana kadar trabzan yapacağım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4, 5, 6. Ben kaç trabzan olduğunu yaptıktan sonra söyleyeyim arkadaşlar. 18 tane trabzanla doldu arkadaşlar. Hemen aynı tığ battı içerisine girip sabitledim. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yapıp şimdi 1, 2, 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şunu göstertelim nasıl durduğunu. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir bu aradan gir kapat. 3 adet zincir yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım.
3 zincir yandakine girip sabitledim. Şimdi isterseniz burada şu arayı fazla verebilirsiniz. Ben 2 tane vereceğim. Şimdi yine üçüncüden bu motifi kuracağım ama isterseniz şuradan ara vermeyin arkadaşlar. Buradan hemen yaprağı yapacağımız için 2 tane yaptıktan sonra yaprağın 14 zincirini çekip burada kapatıyorsunuz. Ama şurada daha fazla ara verebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir adet zincir çektim. Yapmış olduğumuz motifi yine alıyorum. Yine şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 saydım. 5.ye girip sabitledim. Tekrar bir zincir çekip bu araya girip kapattım. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir yandakinde sabitledim tığ battısında. Tekrar 3 adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battıda sabitledim. Gördüğünüz gibi yine 2 tane aramı verdim. Şimdi 14 adet zincir çekeceğim arkadaşlar. Akılda kalması için 15'te çekebilirsiniz. 4, 5. O sizin elinizin ayarına kalmış. Benim elim sıkı. Benim elim sıkılığıyla 14-15 zincir ideal geliyor arkadaşlar. Şimdi 14 zincirimi çektim. Dönüş yaptım. 1, 2, 3, 4 tane saydım. 5.ye girip sabitledim. 2 zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi buraya 18 tane trabzan yapıp dönüyorum. 18 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Hemen aynı tığ battı içerisine girip sabitledim. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesine giriş yapıp 3 zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım.
3 adet zincir yandaki tığ battıda sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım. 3 zincir yandakine girip sabitledim. Şimdi yine bundan yapacağım ve motifim yok elimde. Ben model amaçlı anlattığım için iki motif üzerinden anlatımını yaptım sizlere. Yine motifi ekleyip aynı şekil devam edip gidecektik arkadaşlar. İnşallah da anlatabildim. Hep beraber motifi yaptık. Hep beraber modeli kurduk. Çok da güzel oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.